Evet, geçen hafta kaldığımız yerde karavanı bırakmıştık. <clears throat> Çok kar var diye. Şu anda yine karlar kenara yığılmış vaziyette. Karavanın durumu bu. Buradan bunu kurtarabilir miyiz bilmiyorum. Eğer bugün almazsak bunu, bugün cuma, almazsak bu önümüzdeki haftaya kadar bu karlar erimez. Yani bir hafta daha burada karın altında kalması lazım karavanın. Ona da pek içim el vermiyor. Şuradan şöyle yarıp şeyle, kürekle, arabayla buradan geri geri girip şuradan tutup şöyle döndürüp çevirebilip alabilecek miyiz? Bakalım, bir deneyeceğiz şansımızı. Yani bu kurtarma çalışması yapalım bugün akşama kadar. Hadi bakalım. Evet, açmaya başladım buraya kadar. Şimdi şu kısmı da, şurayı da açacağım. Ondan sonra bakalım deneyeceğiz çıkarmayı. Karlar yumuşak. Çıkar diye tahmin ediyorum. Ufak ufak başladık. Hem de idman olsun bizim için işte. Bugünkü idmanı burada yapalım. Baya baya açtım, hadi bakalım. Devam edelim çalışmaya. Evet. Baya baya kendimize yer açtık. Şimdi şu alanı da şöyle kopardım mı deneyeceğiz şansımızı. Şurayı da açtım bu arada. Burası kapalıydı komple. Burayı da açtım. Buradaki bekçi arkadaş çıkaramazsın abi, hiç uğraşma, zor dedi. Azmedersen zor diye bir şey yok kardeşim. Ufak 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 başarırız. Yeter ki başarma yolunda azmedelim. Karınca nasıl kendinden kat kat büyük şey taşıyor, biz de azmedeceğiz ve taşıyacağız. Hadi bakalım. Haydi bakalım, devam. Evet arkadaşlar. Huh. <clears throat> Bayağı yoruldum ama bayağı da yer açtım yani. Şuraya bakın. Karavanın önünü komple temizledim. Burası olduğu gibi kardı. Karavanın üstündeki karı özellikle dökmüyorum. Ee, çıktıktan sonra biraz ağırlık yapsın. Çıktıktan sonra zaten dökersem etrafına dökülecek. O yüzden beni engellemesin. Çıkışınca yolda dökerim. Bakalım ön kameradan neler nedir durum. Evet. Aynen böyle. Şimdi şurada sert bir yer çıktı. Buz tutmuş. Orayı kıracağım. Şu bölgeden biraz daha açarsam, şuradan şöyle, şurayı da şöyle koparırsam herhalde geri geri gelir, buradan takar döndürüp alırım gibi gözüküyor. Tabii şuradaki açı da yetmeyebilir. Çok fazla geri, geri manevraya ihtiyaç duymadan dönmem gerekiyor. Hadi bakalım, çalışmaya devam. Ufak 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 yol kat ediyoruz. Haydi bakalım. Durum nedir hep birlikte göreceğiz.
Karavanda akan kokan bir şey yok. Bak burada baktım. Yok bir şey. Herhangi bir şey yok. Suyumuz da var burada. Yeni su, çay demleyeceklerdi burada. Bizim Orhan abiler var Hendek'ten. Sular donmuş, geldiler benden aldılar. <laughs> Böyle insanlara da faydamız oluyor. Burada sıvı yağımız var. Banyoya koyduk. O bile donmuş. Şuraya bak ya. Buz gibi vallahi donmuş ha. Çeşmenin ucuna bakar mısın abi? Şuraya bak. Donmuş yani bak. Vallahi donmuş. Kesin depodaki su da donmuştur diye tahmin ediyorum ama. Acaba şey yanıyor mu ki? Işıklar yanıyor mu ki? Şarj etmiş midir ki? Vallahi yanıyor. Şuraya bak ya. <laughs> Her şekilde enerji var abi. Tepesinde bir metre kar var. Karavanın gene enerji var. Bir şekilde kendini götürüyor. Kendi yağıyla kavruluyor. Türkiye'de enerji yok. Bizim karavanda var işte. Doğal enerji. Hadi bakalım. Şurada hafif bir terleme yapmış gibi sanki ama değil ya. Evet, çıkalım, işimize devam edelim. Vakit geçmeden, akşam olmadan yol alalım biraz. Küreğin sapı çıkıp duruyordu, sürekli oynuyordu. Buradaki belediyenin görevlisinin küreği bu. Emanet aldım. Onu onarıyorum şu anda. Güzel çaktım, bir de bu deliklerinden vidalayayım, bir daha çıkmasın. Bunu vidalamamışlar, daha önce çivilememişler. O yüzden çıkıyordu. Buraya da bir faydamız olsun. Ve bundan sonra rahat rahat kullansın buradaki görevli arkadaş. Evet değerli dostlar. Baya baya açtık. Baya geniş. Şu tarafı değil bu tarafı açmaya karar verdim. Çünkü karavan böyle döneceği zaman bu tarafa doğru, bu taraf bana bir engel olmayacak. Şurası engel olacak. Çünkü karavan bu tarafa doğru ivmelenecek. Dolayısıyla şurayı biraz daha kopardım mı geri geri arabayla gireceğim buradan. Şuradaki açının yettiği kadarıyla karavanı alıp çıkmayı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. <clears throat> Evet. Şu anda karavanın lastiğini de ortaya çıkarttık. Karavanın dönüş açısını hesapladığımızda karavan bu tarafa doğru şöyle dönmeye başladığında şu arayı da kurtarmaya çalışıyorum ki oraya yaslanmasın karavanın duvarı. Herhangi bir zarar olmasın. Ama şöyle geniş açıdan bakacak olursak bayağı bir yeri açtım. Yaklaşık bir buçuk iki saattir uğraşıyorum. Açtım burayı. Kaslarımızı çalıştırdık yani. Azmedersek, mücadele edersek bir şeyler olur. Yeter ki yoluna girelim. Evet, hadi bakalım devam ediyoruz. Sonuç ne olacak göreceğiz hep beraber. İnşallah kurtarırız. Zaten şurada bir yirmi beş otuz metrelik, elli metrelik bir yer var. Bu kapıdan dışarı çıktım mı, şuradaki kapıdan dışarı çıktığım zaman zaten asfalt. Orayı açmışlar. Hendek'e kadar aşağıda bir altı yedi kilometre sıkıntı yok yani. Hadi bakalım deneyelim şansımızı tekrardan. Çalışmaya devam, durmak yok. Buraya kadar getirdik arabayı. Şimdi buradan geri geri gelip burada şeyin ağzına takmaya çalışacağız. Çeki okuna takmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Tamam, öyle dursun abi.
Evet. Karavanı bu tarafa doğru açı vermeye çalışıyoruz. Böyle çekip çekidemine takmak için ama arka tarafa kara yaslandı. Ben de şuradan şöyle burayı komple aldım böyle. Şimdi döndüğü zaman en azından yaslanmayacak. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şunu şuraya kadar döndürdüm mü? Şu noktaya kadar. Şu noktaya kadar döndürdüm mü? Oradan biraz da arabayla geri gelirim. Takmayı başarırız herhalde. Hadi bakalım. Evet, bunu çevirmem lazım bu tarafa.
Yes baby. Biraz geri geleceğiz. Şu noktayı getirdik mi artık? İşlem tamam. Bundan sonra da hafif hafif çekeceğiz. Buraya yaslanırsa buraya alacağız. Oraya yaslanırsa oraya alacağız. Şimdi geri kaymasını el freni çekelim. Oluyor yavaş yavaş. Koca olan ne oldu koca olan? Şurayı da koparttım. Saat ikiden beri çalışıyorum. Saat altı. dört saat çeyrek, dört saat on beş dakikadan beri. Şurayı da koparttım çünkü şu açıda döneceğim zaman, şuradan şöyle döneceğim zaman karavan orayı dayanacak. Mümkün olduğu kadar o arayı kopartmaya çalıştım. Evet. Şurayı da keza aynı şekilde. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım bismillah. İnşallah çıkarız.
Baya baya kurtardı be. Yok tabi. Sağ yapıp deneyeyim diyorsun ha.
Ha, sağ yap. Hayatım arabaya gelin, arabaya.
Biraz açayım buradan. Bilemiyorum. Biraz geldi gibi ama muhtemelen şey yapıyor. Ben zaten şuraya şurası zorluyor şimdi. Koparabildiğim kadar kopardım ama gel. Ben geliyorum. Diğer taraftaymış. Evet, mücadele sahnelerini çektik. Ama tam çıkış sahnesini çekemedik. Şarjla ilgili sıkıntımız oldu. Ve buradan çıkmayı başardık. Artık bundan sonra da Hendek'e doğru inmek kaldı. Yol açık zaten. Bu graderler çalışmış. Rahat rahat inşallah ineceğiz. Hadi bakalım, bir zorlu mücadeleyi daha başarmış olduk.
Evet, karavanımızı çıkardık. Yolda açık, geliyoruz. Şu manzarayı da size göstereyim istedim şuradan şöyle. Camlar biraz kirli ama çok güzel bir tepede manzara var burada. Biraz dikkatli olmamız lazım. Yerlerde buz olabilir. iki derece gerçi hava sıcaklığı ama. Evet, şimdi garajına götürüyoruz karavanı, bakalım. Görüşmek üzere orada. İşte asıl manzara bu. Manzara izlemeye gelenler bunlar da.